Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Yine çok güzel bir yazılı örneğiyle sizlerle beraberim. Sosyal bilgiler dersinizden ikinci dönemin ikinci yazılı soru örneklerini anlatacağım. Bu soruların benzerleri ve bu sorularda geçen konular öğretmeniniz muhakkak soracaktır diye düşünüyorum. Hemen başlıyorum birinci sorudan. Aşağıda verilen haritaya göre ülkemizin komşularını yanda verilen tabloya yazın. Şimdi bir numaradan başlıyoruz. Buradaki ülkemiz Yunanistan. Bize komşu olan. O zaman şuraya Yunanistan yazalım. Bir numara. 2 numaralı komşumuz Bulgaristan. Yazıyorum. 3 numarada ise Gürcistan var. Gürcistan. 4 numaradaki ülke Ermenistan. Ve en kısa sınır uzunluğumuz olan 5 numaradaki Azerbaycan. Kardeş ülkemiz. 6 numarada ise İran var. 7 numara Irak. Ve en uzun sınırımızın olduğu ülke Suriye. Bu şekilde yerlerine yazdım. Öğretmeniniz size sorarsa böyle görsel üzerinde özellikle aldım. Buradan iyice öğrenin diye. Videoyu durdurup kendiniz de not alabilirsiniz isterseniz. İkinci soruda yine birinci soruyla ilgili aşağıdaki sınır kapıları ile ülkeleri eşleştiriniz diyor. Şimdi böyle komşu olan ülkelerle sınır kapıları dediğimiz işte insanların geçtiği, yani turizm amacıyla ya da ticaretin yapılmak için işte kamyonların geçtiği, araçların geçtiği kapılar oluyor. Orada kontroller yapılıyor ve bunlara sınır kapıları deniyor. Şimdi Bulgaristan ile buradaki sınır kapılarından hangisi var? E harfindeki Kapıkule var. O zaman ben buraya E harfini koyacağım. Gürcistan ile Sarp sınır kapımız var. Tabi bunların isimleri yani. İran ile Gürbulak sınır kapısı var. A harfi. Irak ile Habur sınır kapısı var. C harfi. Yunanistan ile İpsala sınır kapımız var. Yani D harfini de buraya koyduk mu uygun şekilde eşleştirmiş oluyoruz. Üçüncü soru. Aşağıda bazı meslekler ile bu mesleklerin yaygın olarak yapıldığı yerler verilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Hayvancılık İzmit, madencilik Zonguldak yazıyor. Fındık üreticiliği Ordu, turist rehberliği Antalya. Şimdi Antalya turizm şehri, turist rehberliği evet yaygın olarak vardır. Zonguldak'taki madenciler tabii ki çok var. Çünkü Zonguldak'ta maden var, maden yatakları var, orada çalışanlar var.
Ordu fındık yönünden çok zengin bir şehir ve orada fındık üreticiliği evet var çok miktarda. İzmit'te hayvancılık çok az vardır. Yani tamamen yoktur diye söylemiyorum. Az miktarda vardır. Yani köylerinde belki. Çünkü İzmit bir sanayi şehridir. Orada fabrikalar çoğunluktadır. İzmit Marmara bölgesindedir. Hayvancılık için çok uygun değildir. Dediğim gibi az miktarda vardır. Hayvancılık nerede daha çok yapılıyor? Doğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Orada orası daha uygun. İç Anadolu'da yapılıyor biraz. Ama burada işaretleyeceğimiz yer tabii ki A şıkkı olacak. Böyle soruları işaretlerken hani A, B, C işaretleyip geçmiyorum. O konu hakkında bildiklerimi size aktarıyorum. Böylece konu tekrar da yapmış oluyoruz aslında birlikte. Dördüncü soruya bakalım. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre çocuklar dili, dini, rengi, cinsiyeti veya soyu nedeniyle ayrımcılığa uğramamalıdır. Çocuklar her türlü ayrımcılıktan korunmalıdır. Verilen bilgiye göre Çocuk Hakları Sözleşmesi ile koruma altına alınan hak aşağıdakilerden hangisidir? Burada bahsedilen hak eşitlikten bahsediyor yani. C şıkkı olacak burada. Dil, din, rengi, cinsiyeti ayrımcılık yapılmamalıdır diyor. Eşit olmalıdır diyor. 5. Aşağıdaki Türk Cumhuriyetlerinin hangisine karayolu ile ulaşım sağlanamaz? Azerbaycan var, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var, Kazakistan ve Türkmenistan var. Az önceki haritamızı ben tekrar şöyle ekrana getireyim. Bakın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şurada, şuradaki bir ada var bakın. Akdeniz'in ortasında ve üst kısmı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Buraya karayoluyla gidemeyiz. Çünkü her yeri deniz. O yüzden bizim burada cevabımız B şıkkı olacak. Azerbaycan'a gidebiliriz. Komşumuz zaten karayoluyla gidiliyor. Kazakistan ve Türkmenistan bizim komşularımız arasında değil ama karayoluyla gidilen ülkeler. O yüzden B şıkkını işaretledik ve diğer tarafa bakalım. Yukarıdaki görseller hangi ülkeye aittir diyor. Neler var? Pizza Kulesi var. Pizza dediğimiz yiyecek var. Ülkemizde de sıkça satılıyor son zamanlarda. Ama bunun ait olduğu bir ülke var yani. Bir de bakın burada bir gondol dediğimiz bir nesne şey var. Vasıta var. Yani bizim sandallara benzeyen. Bu da şeyi temsil ediyor. Venedik şehrini temsil ediyor. Çünkü Venedik'te birçok su kanalları var ve orada bu şekilde gondollar var. Bu bahsettiğim ülke tabii ki sizler de hemen bildiniz. Şu Pisa Kulesi'nden anlamışsınızdır. İtalya'dan bahsediyor bu resimler. B şıkkını işaretledik. 7. soru yandaymış. Ben hemen aşağıya geçtim. Aşağıdaki çocuklardan hangisinin söylediği yanlıştır diyor. Burada tersten gideceğim. Çünkü cevap A şıkkında. Onların doğruluğunu göstereyim size. Dillerimiz farklı olsa da anlaşarak oyun oynayabiliriz. Evet, olabilir. İnançlarımız farklı olabilir. Bu nedenle dini bayramlarımız farklı olabilir. Evet, bazı ülkelerle dini bayramlarımız benziyor. İslam ülkeleriyle işte bizim Ramazan bayramı, Kurban bayramı onlarda da var. Ama bazı ülkelerde de başka bayramlar var. Onların inançları farklı. Bu cümle doğru.
Kültürel farklılıklardan dolayı yiyeceklerimiz de farklı olabilir. Evet, birçok yiyecek farklılık gösterebilir. A şıkkında ise farklı ülkelerde yaşayanlarla milli bayramları birlikte kutlarız diyor. Milli bayramlar sadece o ülkenin kendisine ait bayramlardır. O yüzden cevap A şıkkı. Örneğin bizim 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ya da 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Ha şunu diyebilirsiniz, öğretmenim 23 Nisan'da yabancı çocuklar geliyor ama onlar misafir olarak geliyorlar. Bizim sevincimize ortak olmak için onların da kendi milli bayramları var yani. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin kullanım alanı diğerlerinden farklıdır? Neler var? Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, elektrik süpürgesi ve fırın. Şuradaki ilk 3 tanesi temizlikle ilgili. Çamaşırları yıkamak, işte bulaşıkları yıkamak, elektrik süpürgesiyle evi temizlemek. Ama D şıkkındaki fırın besinleri pişirmekle ilgili. O yüzden bu farklı. Cevap D şıkkı oldu. 9. soru. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin geri dönüşümü yapılamaz diyor. Biraz yaklaştırayım. Gazete yapılabilir, cam bardak yapılabilir, çelik tencere yapılabilir ama bisküvinin geri dönüşümü olmaz. Çünkü ya yiyoruz bisküviyi ya da yemediysek tarihi geçiyor mesela. Onu tekrar işte kaynatıp bisküvi haline getiremeyiz. Bozulmuştur zaten. O yüzden bu uygun değil. 10. soru, aşağıdakilerden hangisi ihtiyaçlar sıralamasında diğerlerinden sonra gelmelidir diyor. Neler var? Ayakkabı, ekmek, saat ve süt var. Şimdi temel ihtiyaçlarımız var biliyorsunuz. Nedir? Beslenme, giyim, barınma gibi. Mesela ayakkabı giyimle ilgili, ekmek beslenme ile ilgili, süt yine beslenme ile ilgili. Ayakkabı olmadan ne olur? Çok büyük zorluklar yaşarız. Ayakkabı giymek durumundayız. İhtiyaç yani. Ekmek de aynı şekilde yemek zorundayız. Süt de aynı şekilde içmek zorundayız. Saat ise diğerlerinden sonra geliyor. Saat de bir ihtiyaç tabii ki. Kolumuzda olduk zamana bakabiliriz. Ama saat olmadığında hayatımız devam ediyor yani. Ayakkabısız ya da bunlarsız hayat devam etmesi çok zor. O yüzden cevap C şıkkı oldu. Diğerlerinden sonra geliyor. 11. Aşağıdaki ülkelerden hangisi farklı bir kıtada yer almaktadır diyor. Almanya, Fransa ve Hollanda Avrupa'da bulunan ülkelerden. Kanada ise Avrupa kıtasında değil, Kuzey Amerika kıtasında. Bize oldukça uzak bir mesafede. Cevap D şıkkı. 12. Aşağıdaki ülkeler ile başkentlerini eşleştiriniz diyor. Macaristan'ın başkenti Budapeşte. C harfi. Suriye'nin başkenti Şam. A harfi. Ermenistan Erivan. E harfi. Azerbaycan Bakü. D harfi. Ürdün Amman. B harfi. Bu şekilde eşleştirdim. Diğer kağıdımız 13. soru.
Ülkelerin dilleri, dinleri, yemekleri, yöresel kıyafetleri, oyunları, sporları, para birimleri, yaşam tarzları, mimari yapıları, sanatları, bayramları farklı olsa da birbirlerine komşu olan ülkeler arasında benzerlikler olabilir. Tüm bunlar farklı da olabilir, benzeyenler de olabilir. Komşu olanlardan evet daha çok benzeyenler olabilir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinin kültürüyle Türk kültürü arasında daha az benzerlik görülmesi beklenir? Suriye zaten komşumuz. Benzer birçok yönümüz var. Bulgaristan da komşumuz. Macaristan da yine bize oldukça yakın bir ülke. Bulgaristan'ın hemen yanında, Balkanlar dediğimiz bölgede yakın. Ama Finlandiya bizim ülkemize oldukça uzak bir ülkede. O yüzden diğerlerine göre Finlandiya ile benzerliklerimiz daha azdır. O yüzden benim burada C şıkkını işaretlemem lazım. 14. Aşağıdakilerden hangisi okullarda sosyal kulüplerin kurulmasının amaçları arasında yer almaz? A. İlgi alanlarını geliştirmek. Evet. İşbirliği ve yardımlaşmanın önemini kavratmak. Evet. Sosyal beceriler kazandırmak. Evet. Ha bir de şunu unuttum. Sosyal kulüpler mesela nedir? Tiyatro kulübü. Değil mi? Resim kulübü. İşte müzik kulübü. Oraya gidiyoruz. Orada çeşitli yeteneklerimiz varsa onlarla ilgileniyoruz. Sosyal becerilerimiz artıyor. Yeni arkadaşlar ediniyoruz. Gruplar oluyor. Derslerde ve sınavlarda başarılarını arttırmak değil sosyal kulüplerin amacı. D şıkkı olacak. D şıkkını işaretliyoruz. Diğerleri uygun. Son kağıdımız 15. Yukarıda verilen ülkelerden hangileri sınır komşularımızdandır diyor. Birinci soruda görmüştük. Yunanistan ve İran komşularımız arasında. Ama Rusya bizim sınır komşumuz değil. O yüzden burada 1 ve 2 olacak. Yani cevap C şıkkı olacak. 16. Aşağıdakilerden hangisi israfı önlemek için yapılmaz? Zaman israfına karşı günlük plan yapmalıyız. Doğru. Güzel. Kağıt israfına karşı kağıdın her iki tarafında kullanmalıyız. Evet, iyi. Odamızın daha aydınlık olması için tüm lambaları yakmalıyız diyor. Bu yanlış. Bütün lambaları yakmamıza gerek yok. Tabii ki uygun şekilde aydınlatmalıyız ama fazlası zarar, israf yani boşa gider. Kullanmadığımız kıyafetleri giysi kumbarasına atmalıyız. Evet, bu da olur. Mesela küçük gelen kıyafetler var. Daha yeni. Bir defa iki defa giymiş çocuk. Örneğin o ara büyümüş, boyu uzamış ama kıyafet küçük geliyor. Ne oluyor? Bunu giysi kumbarasına atıyoruz. Başka ihtiyacı olanlar da yararlanmış oluyor. Onlar da kullanmış oluyor. İsraf etmemiş oluyoruz yani. Çöpe atmamış oluyoruz. Evet. Son soru. Fiziki haritalarda yeşil renk ile aşağıdakilerden hangisi gösterilir diyor. Doğru cevap tabii ki ovalar olacak. Ovalar yeşil renk ile gösterilir. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.